Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine e, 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 yine değil aslında, bu ilk video biz denedik denedik olmadı. Biz M S S'de Hunger Games, Survival Games ve ismini unuttuğum bir şey oynuyoruz. Şimdi e, oyun on iki kişi başladı. Ka- kesin kazanamayacağız. K- kanka e, adamın olmadığı yö- yöne targetle.
Oo, güzel eşyalar buldum diyecektim. Hepsi gitti. Lan adamın taş kılıcı var.
Senin senin adamı öyle bir daldım ki.
Öldün mü?
Hayır. A- Adam yumruktan yumruğa geçirdim.
Neredesin?
Adam kaçtı. Ee, ne ortası lan, yürü.
Ortaya, ortaya gel. Ortaya gel, ben ölüyorum. Ay, ne, senin nerede olduğunu bilmiyorum. Ortaya koş. Bir tane adam var burada.
Oğlum böyle çok büyük bir kule var. Çok büyük kuleye çıkıyorum ben. Benim skin çok belli zaten.
Ya abi ne büyük kulesi. Görünüyor mu ortadan o büyük kule?
Ee, bu, bu.
Ha şu mu? Cami gibi.
Hayır hayır, onun tam tersi.
Şu mu? Hı.
Hayır. B- bak şurada ben varım. Bak onun e, arkana bak.
Sağımda mı solumda mı? Ha bu sen misin? Ha gördüm seni, geliyorum.
He. Yukarı çıkacaksın şimdi.
Sana chest plate'im var. Adam gelmiyor değil mi arkama? Bak bir bak.
Gelmiyor. Bakmadım ama kesin gelmiyordur.
Ya o kuleye çıkıyor musun sen?
Çıkmaya şimdi başladım. Be beş saattir çıkamıyorum. E, merdivenin tersindeymişim. Bu, buranın altını yakarsan ne olacağını biliyorsun değil mi?
Niye, ne olur?
Oo! Tamam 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 tamam. Hop.
Deneyeyim mi?
Sakın.
Kılıcın var mı?
Yok. Keşke olsa.
Oğlum niye boş boşuna geldik biz böyle? Tier iki mu bu? Gel sana şey atayım gel.
Evet.
Gel al al.
Ne? Aa, ba, ba, sen, sen bana bak.
Bir tanesini ver lan. Bir tanesini ver.
Ah.
Ayakkabı ver bari.
Ah.
Kafalık yok mu? Sende de yokmuş. Hadi aşağı inelim.
Kafama bak. Dur oğlum, şurada bir, bir yerde. Oğlum bence ben olsam buraya bir tane daha chest koyardım.
Merdiveni yakalım gel. Ne, ne olacağını merak ettim.
Sakın. Yakayım mı ben?
Yak hadi.
Ha, olmuyor.
Niye?
Ee, altında şey var. Ee, yumrukla duracağım ben.
Bizim başka bir şeyimiz yok ki.
Kanka video giriş yaptık değil mi lan?
Evet çoktan.
Ha, korktum ha.
Sana fall damage al aldırayım mı? He?
Hop hop hop.
Neredesin sen ya? Biz başka yerlere mi gidiyoruz?
Mouse. Allah belanı versin.
Kimin?
Senin.
Öldün mü? Yo, ölmemişsin.
Görüyor mu beni?
Yo, görmüyorum.
Ben seni görüyorum.
Neredesin o zaman?
Oha, ne ara gittin sen oraya? Oyun da kasıyor.
Parkur yap.
yirmi sekiz F P S alıyorum.
İyi, iyi mi kötü mü?
Çok kötü.
Ben öyle F P S'leri bilmiyorum. Aa, kılıcım var.
Benim yok. Baltan var mı?
Var.
Bana ver.
Sana vereceğim, bekle. Vereyim mi?
Balta mı?
Facebook'tan bildirim sesi geldi mi? Koru beni. Ne vuruyorsun lan?
Elimle vurdum.
Ye- yemek yedim ben. Oh.
Aa, chest.
<laughs> Mal e, kılıç nereden çıktı?
Başka bir yerinden. Abi durumumuz çok kötü ya.
Yok lan iyi.
Olay. Chest var mı burada? Aa, şurada bir tane gizli bölme gibi bir şey vardı sanırım.
Al, al bak sana ne aldı. Sana ne atacağım. Al. Al.
Oo.
Al bunu da götüne sokarsın.
Kendinkinden mi çıkardın?
<laughs> Çok, çok iyi laf sokuyorsun. Ben, ben bana sokmasan iyi olacak.
Gerek yok ki zaten.
<laughs>
Chest yok mu hiçbir kapıda? Hepsine bakıyorum.
Kanalın ismini değiştirip Tag Life Toprak yapacağım. Yok.
Burada chestleri aldın mı? Burada double tier'ı vardı, aldın mı?
Yok, yoktu ki.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Oyunda çok kasıyor. Kesin P V P mi etkileyecek bu. Biz ana altta demir, altta bir kapı var.
Nu, nu.
Hepsi kapıymış zaten ya.
<laughs> Ya Mali.
Şöyle gidelim gel.
Altta isim gördü gibi oldu.
Aa, chest. Oyun çok kasıyor oğlum ya. F üç A yapalım. F üç A, F üç A, F üç A, F üç A. Tamam, F üç A yaptım.
Bir, bir, bir onda mı girdin?
Ne?
Bir onda mı? E, bak bakayım.
Yok, bir sekiz.
Ya, ya, yakında adam var mı F üç A'yla?
F üç, bir sekize girdim.
Nasıl F üç A yapıyorsun lan o zaman?
F üç A yapmıyorum ki. F üç A yapınca şey oluyor. F üç A yapabiliyorsun ama adamları göremiyorsun. Sadece oyunun kasmasını engelliyorum F üç A ile.
Aa, biliyorum.
Nereye gittin öküz?
Vallahi ben burada Toyota'ları açıyorum.
Toyota derken? Bensiz ha, bensiz.
Ee, merdivenden yukarı çık.
Geldim dur. İsmini görüyorum da seni göremiyorum.
Bak burada burada farklı bir adam var bak.
Senin önünü...
Hayır yapma.
Korktum. Arkamdan gelmeyin benim. Taş kılıcı aldım.
Yapma ya.
Ayı, ayı ne vuruyorsun ayı?
Belki ayı olduğundan vuruyorum.
Hadi bir taş kılıç.
Aa, çatıda tier iki var.
Mal ne tuyurtusu. Mal sen burayı hiç oyna.
O double tier iki. Allah belanı versin double tier iki.
Ma, ma, ma ben bu map'in prosuyum.
Gel gel double gö- göstereyim sana eşyalarımı.
Çatıda
Full demir set oldum.
taş kılıcım var, var mı bana?
Var tabii ki, gel.
Anam!
Oradaki double tier iki'ydu. Demeye çalışıyorum da anlamıyorsun.
Kanka şimdi sen burayı gördün ya, e, arkadaşlar buraya e, şimdi akın edecek.
Yok canım, daha neler.
Yok lan şimdi bu, bunlar buldu bize de rotaya gitmek kalır diyorlardır. Kanka altına sen bunu kadar şey at. Bak ben de sana şunları atayım. Gel lan çöp değil.
Ya bir git ya.
Şşt, bak, bak, bak sen ne bug'ını göstereceğim.
Ana üç kişi kalmış. Ha, dört kişi kalmış.
Harbi mi?
Video çıktı.
Ne videosu lan da hmm, birimiz ölecek diyelim, iki, birbirimiz daha öldük. Kanka biz full iron'ız ha. Diğer
Ha, kazanma şansımızı. Adam gördüm.
Anam.
Yok lan, eşyalarmış.
Ödüm koptu. Abi öldürün birbirinizi yeter ama ya. Sonra
Gel bir sen öl ben kazanayım. Şaka yaptım.
vi, sonra vi, video render'ı bize giriyor.
Aynen abi ya. Biri ölsün.
Kanka sen intro yaptın değil mi?
Yapacağım. Diğer kanalın ikini çalacağım.
Sa- sakın lan.
Ama adlarını değiştireceğim tabii.
Ma ya kendin yap oğlum ya.
Abi çok zor, yemin ediyorum çok zor ya.
Şey, şey senin normal e, e, eski kanalı yapmıştın.
Tamam. on ikini onun şeyi var bende hala. Dosyası var.
Ma sen tüyleri niye toplamıyorsun? O mal ok yaparız.
Tüyleri. altı tane okum var. Ya nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Çıkak bu evden gel ya. Ya da bu evde deathmatch'e kadar burada duralım.
Güzelmiş ama beğendim. Vi, video acayip sıkıcı olur.
Aynen.
Şimdi ana!
Lan yanlışlıkla vurdum. Havada kaldım lan. Bu nasıl kapı? Lan.
Çarpılmış.
Oğlum lag var ya. Sen kapıyı açıyorsun ben geçemiyorum.
Yok lan o kapının lagı o. bir sekizde vardı o.
F üç A, F üç B, F üç B'yi kapat. F üç A, F üç A, F üç A, F üç A. Yakınımızda hiçbir adam yok. bir sekize sen F üç A yapmayı biliyor musun?
Be benimki bir sekiz olduğu için yapmıyor benimki.
Tamam, bir sekizde yapmayı biliyor musun? Ben biliyorum işte.
Hayır. Vi, vi, Windows sekizde yapılmıyor.
Ana, benimki de Windows sekiz.
Ya sen nasıl yapıyorsun? Ben F üç A yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Ekran parlaklığını yükseltip.
Sen basılı mı tutuyorsun F üç A'ya?
Hayır.
F üç A'ya bastığına emin misin?
Evet. Burada F üç var, burada A var.
F üçe bas sadece, ne oluyor? Sadece F üç.
Ekran parlaklığını yükseltiyor.
Ana. Vahim.
Vi, e, vi, o, o, o yüzden Win yediye geçeceğim ben. Hmm, şey tekrar bir bilgisayar değiştireceğim. O da bir çok kötü bir markanın ama.
Ne ki?
Çaz.
Just mı? Kaç lira ki o?
Yok lan. Bir de P E R ekle oraya.
Bir adam öldürek ya.
Anladın. Video spoiler vermeyeyim. Anladın sen. Çaz bilmem ne. Hatta böyle kırmızı kırmızı bilgisayarlar yapıyorlar. Minik notebooklar falan yapıyorlar. Çok güzel.
Ben ne bileyim ben ya. Sanki her gün alıyorum.
Almıyor mu? Evet, YouTube'dan kazandığım paralarla bu, bunları alıyorum. Görüyorsunuz ya artık yani. Ben burada aç aç bakıyorum. Abi burada gelmiş.
Tier iki mu o? Kesin tier iki.
Yok lan yurtu yurtu değil de. Lan, lan sadece içinden tüy çıktı. Kanka oltayı sen iyi kullanamıyordun. Ben iyi kullanıyorum.
Olta laklı. Çok fena laklı olta. Dur bekle, koru beni, koru.
Son...
Koru beni, koru.
Adam eğil.
Nerede?
Şaka lan. Kanka video kaç dakika olmuş?
Ne bileyim bakmadım ya ama çok fazla. Kesin çok fazla. Hızlandırmayı bilsem hiçbir şey de bilmiyorum da.
Ee, hızlandırmayı bilsem sana attığım o mü müziği koyarım. Üfleme şu mikrofona. Ayı.
Derin derin nefes aldım ayı. Dur ya, nereye gittin sen?
Aa, yemek ister misin? Çok var.
F üç A yapıyorum. Neredesin sen? Neredesin? Öleceğim vallahi öleceğim senin yüzünden. Lan nereye gittin? Adam var. Adam var. Vallahi adam var. Gel. Gel gel gel, adam var. Ölüyorum, ölüyorum.
Ne ölmesi?
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölüyorum, çabuk gel. Kaçıyorum. O evlerin arkasındayım.
Tamam geliyorum.
Evlerin arkasındayım. Neredesin sen? Adam arkamda, arkamda, arkamda. Şaka yapmıştım.
Ben, ben seni izliyordum zaten. Ee, ben, ben senin dibindeydim, seni izliyordum ben. Hmm, acaba ortaya mı gitsek? Ben de ben, ben de ben de iki tane ayrım var.
Gidek gel. Gel ortaya gidek.
Ye, sana gel yemek atayım oğlum. Bütün adventure yemekten ibaret. Al. Al. Al bunları da. Gö götünü.
Ya ben seninle bir P V P oynamak istiyorum.
Al al şunu da al.
Ya, ya boş ver. F P S'im çok düşük.
Al bak o o o oğlum, oğlum en iyisi bu. Diamond atıyorum.
Senin Allah belanı vermesin. Dur F üç A F üç A oyun çok kasıyor.
Kanka bende makro var biliyorsun değil mi?
Ne?
Şaka lan.
Orta burada. Sen nereye gidiyorsun?
Yok lan bu, bu, burada çok güzel bir yer buldum.
Orta burada, orta orta. Orası kapalı. Ya orta burada, gelsene.
Sikeyim ortamı. Ay tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Sen buraya di, di, dit, ekle, dit ekleyebiliyor musun? Kanka.
Aa, adam var. Harbi yeminle adam var. Allah belanı versin, ikili tim var. Bak ev, evin içindeler.
Dur.
Kaç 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 kaç. Evin içinde ikili timler.
Yürü yürü. Ah ölümüne koş.
Gel gel gelsinler gel. Gel.
Aynen aynen.
Aa tek bu, tek tek. Yok tek değilmiş lan, kaç.
Dal.
Ya ne dalacağım ya. Gel lan dal. Gel gel. Gel come on the bitch. Come on. Gel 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 aynı anda aynı anda öleceğiz şimdi aynı anda.
Gel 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 gel. bir, iki, üç.
Allah Allah Allah, adamlar pro. Adam pro. Öldüm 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 öldüm.
Ya, yaktım onu. Yaktım. Anam! Anam öldüm. A
Kaç kaç, ben ölmedim.
toprak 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 koş.
Deathmatch'e.
Toprak gözünü yağını seveyim koş.
Nereye gittiğimle ilgili hiçbir fikrim yok.
Toprak koş. Toprak!
Katniss yedim.
Bunu ba- başarısı oyunları atarız.
Ben bu videoyu atarım. Hadi bitirişi yap.
Gel burada bir, bir, bitiriş yeri seçelim.
Ya ben bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Ee, bir dahaki Hunger Games videosu için beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ve iyi günler.